Hahambaşı Rav İsak Haleva'nın bu hareketi karşısında Erdoğan ne yapacağını şaşırdı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı tebriklerini kabul sırasında, Türkiye Musevileri Hahambaşı Rav İsak Haleva'nın tavırları dikkat çekti. Haleva, ellerini Erdoğan'ın omzuna koyup bir süre bir şeyler anlattı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüzüncü yılı kapsamında Vahdettin Köşkü'nde özel bir resepsiyon düzenledi. Programda, tebrikleri kabul eden Erdoğan ilginç anlara şahit oldu. Türkiye Musevileri Hahambaşı Rav İsak Haleva, tebrik sırasında Erdoğan'la bir süre sohbet etti. Haleva'nın tebrik sırasında Erdoğan'a bir süre bir şeyler anlattığı ve ellerini Cumhurbaşkanı'nın omzuna koyduğu görüldü. O esnada Erdoğan'ın olan biteni şaşkınlıkla izlemesi sosyal medyada gündem oldu. Törene ayrıca, Türk Yahudi Toplumu Eş Başkanı İshak İbrahimzade, Rum Patriği Bartolomeos, Türkiye Ermeniler Patriği Sahak Maşalyan ve Süryani Kadim Cemaati Vekili Yusuf Çetin de katıldı. Erdoğan, reddi miras yapmıyor, bağrımıza basıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünde ulusa seslendi. Erdoğan, binlerce yıllık devlet geleneğimizin yeni bir halkası olan Cumhuriyetimiz, bu topraklarda kurduğumuz ilk değil en son devletimizdir. Reddi miras yapmıyor, şanlı mazimizin her safhasını bağrımıza basıyoruz, dedi. Şükranla yad ediyorum. Dünyanın dört bir yanında Cumhuriyet Bayramı sevincini paylaşanlara teşekkür eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, millet olarak bugün gerçekten çok farklı bir gurur ve heyecanı yaşadık, yaşıyoruz. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında ilan ettiğimiz Cumhuriyetimiz bugün ilk asrını tamamlayıp, adına Türkiye Yüzyılı dediğimiz ikinci asrına yelken açıyor. Şanla, şerefle, sevinçle kutladığımız Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümünün ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Bu vesileyle bin yıldır mübarek vatan topraklarının müdafası için toprağa düşen aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Cumhuriyetimizin banisi, Kurtuluş Savaşımızın muzaffer komutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm gazilerimizi, meclisimizin ve ordumuzun tüm kahraman mensuplarını şükranla yad ediyorum. Vatanımızın bekası için sınırlarımız içinde ve dışında fedakarca görev yapan güvenlik güçlerimize Mevla'dan muvaffakiyetler diliyorum ifadelerini kullandı. İlk değil son devletimiz. Cumhuriyetin ilanından bugüne Türkiye'nin gelişmesine katkı veren herkesi hayırla andığını söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, şunları kaydetti. Bugün yüzüncü yaşına ulaşan Türkiye Cumhuriyeti, kökleri derinlerde ulu bir çınar misali ihtişamıyla gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Binlerce yıllık devlet geleneğimizin yeni bir halkası olan Cumhuriyetimiz, bu topraklarda kurduğumuz ilk değil, en son devletimizdir. Milletimizin şanlı tarihinde dünyaya yön vermiş, insanlığa istikamet çizmiş, medeniyete öncülük etmiş pek çok devletimiz vardır. Asya'dan Avrupa'ya uzanan, Anadolu'da önce Selçuklu ile sonra Osmanlı ile üç kıta, yedi iklimde iz bırakan serencamımızın kilometre taşlarını Cumhurbaşkanlığı forsumuzdaki on altı yıldızda görüyoruz.
Her safhasını bağrımıza basıyoruz. Hepsi maziden atiye kurduğumuz köprünün birer kemeri mesabesindeki bu devletlerimiz, Cumhuriyetimizin öncüsü ve müjdecisidir. Cumhuriyet, bu kutlu yolculukta bir kopuş veya kesinti değil, tam tersine yeni bir filiz vermedir. Türkiye Cumhuriyeti köksüz, tarihsiz, hüdayinabit ve nevzuhur bir devlet değildir, hiçbir zamanda olmamıştır. Türkiye Cumhuriyeti, binlerce yıldır elden ele, gönülden gönüle ve nesilden nesile aktarılan muazzez biz bir hazinedir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşını millet olarak işte böyle güçlü, zengin ve köklü bir birikime sahip olmanın gururuyla kutluyoruz. Reddi miras yapmıyor, şanlı mazimizin her safhasını bağrımıza basıyoruz. Bunu elde etmek için kan döktük. Bugün yüzüncü yıl dönümünü idrak ettikleri Cumhuriyet'in kendileri için hem iftihar vesilesi hem de ilham kaynağı olduğunu belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gazi Mustafa Kemal, kurucusu olduğu Cumhuriyeti bakınız nasıl anlatıyor. Cumhuriyet bedava kazanılmış değildir. Bunu elde etmek için kan döktük. Her tarafta kırmızı kanımızı akıttık. Evet, tıpkı Gazi'nin dediği gibi Cumhuriyet, binlerce vatan evladının kanı, canı ve fedakarlığı üzerinde ilan ve inşa edilmiştir. Esarete, istiskale ve dayatmalara rıza göstermeyen milletimiz, istiklaline ve istikbaline kasteden işgalcilere karşı başlattığı milli mücadeleyi zaferle taçlandırmış, ardından yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Cumhuriyeti kurmuştur dedi. Efendi değil hizmetkarız. Cumhuriyetin zamanla demokrasiyle buluşturulmasının, Gazi'nin hayattayken en büyük ideallerinden biri olduğunu söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, şöyle devam etti. Ancak Türkiye'nin demokrasi yolculuğu uzun yıllardır sekteye uğradı. Özellikle Gazi'nin vefatından sonraki tek parti dönemi milletimizin hafızasında silinmesi mümkün olmayan derin acı ve yaralar bırakmıştır. Özellikle rahmetli Menderes ile başlayan demokrasi ve kalkınma hamlesi ilk olarak yirmi yedi Mayıs darbesiyle yarım kalmış, ardından her on yılda bir tekrarlanan müdahalelerle ülkemiz hak ettiği demokratik iklime kavuşamamıştır. Türkiye'yi içine düştüğü bu fasit daireden Anadolu ihtilaliyle iki bin ikide kurtaran biz olduk. Millete efendilik yoktur, hizmet vardır, inancıyla tam yirmi bir yıldır mensubu olmaktan iftihar ettiğimiz aziz milletimize hizmet ediyoruz. Efendi değiliz, hizmetkarız. Bu yola böyle devam ettik. Gerek yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız, gerekse hangi kökenden, kültürden, bölgeden olursa olsun seksen beş milyon insanımızın her bir ferdi günlük hayatında bu gerçeğe bizzat şahit oluyor.